Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de bu arkadaşımın görmüş olduğunuz Miray'ı trolleyeceğim. Neden <laughs> diye sorarsanız yine şu dilenciler peşimizi bırakmadı. Neyse. Niye diye sorarsanız çünkü ben bir tane video yollamıştım. Ama daha demin sildim. Hesabım çalındı şakası yapmış meğersem bana. Beni de arkadaşlıktan atmıştı. Biz de ondan intikam alacağız bugün. Ve şimdi affettim diyeceğim. Sonra Fashion Star'a gidip oyun oynarken onun gölgesiymiş gibi davranacağım ve onu kopyalayacağım. Ve şu an boş bir pet ismi bulmaya çalışıyorum. Ve sonra o fark ettiği anda o bize kızarsa ben de diyeceğim ki sen hırsızsın. Yani sen beni kopyaladın diyeceğim. Affettim diyeceğim şu an. Affettim. Niye böyle bir şey yazmıyor? Affettim yazayım o zaman ben de. Affettim. Heh, tamam. Affettim. Affettim demek istiyor herhalde. Şu an ona <laughs> peri işareti atıyorum. Yine mi? Arada bu arada internetlerim kesilebilir. Özür dilerim. Çünkü başka bir bölgedeyim. Fashion Star oynayalım diyeceğim. Bir oyun. Şimdi onu taşıyacağım. O hala beni trollemenin tadını çıkarıyor şu an. Ne? Bir oyun. Aa. Gel şuraya. Oyun oynayalım. Özür dilerim bari de. Özür dilerim. Gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Heh, geldi tamam. <laughs> Arkadaşlar sahneleri çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba ne tepki verecek? Nerede Miray? Miray neredesin? Ha, buradasın, tamam. <laughs> Ya, arkadaşlar ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Allah'ını seversen. <clears throat> Şu an şöyle biraz uzakta duralım yoksa anlamasın. Ve şimdi Miray'ı takibe aldım. <laughs> Hala o dans etme derdinde galiba. Şu an onu <laughs> takibe alıyorum. Gel kız şuraya. Evet. Balo. Ne giydi o? Evet. Ya çok hızlısın. Lan. Gel şuraya. Hii. Miray nerede? Heh, orada. Ne giydi? Lan. Hayır ya.
Aa. Ne giydi o ya? Evet. <laughs> Şimdi sahne burada başlıyor. Hırsız. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Nerede? Ya ikide bir bug olup duruyor. Gel şuraya. Hangisini giydi? Miray'ı kaybettim. Gel. Aa, oyundan mı çıktı yoksa? Oyundan çıktı. O zaman biz de çıkalım. Evet. Gel gel ya. Lan gel. Gel. Yanına ışınlanıyorum şu an. Yine bug oldu. Gel gel. Gel, özür dilerim, gel. Arkadaşlar ya. İntikam intikam dedik. <laughs> Gel hadi gel gel. Gel hadi. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi Miray'ın yanına ışınlanıyorum tekrar. Ve umarım bir şey yapmaz. <laughs> Arkadaşlıktan falan atmaz umarım. Neredesin? Gel bakayım. Arkadan ya ben, Allah Allah. Ben Miray'ın yanına Ha şey, Fashion Star'a mı girdi yoksa? O zaman çıkmasını bekleyelim. Şimdi bu sefer farklı bir trolleme yapmayı planlıyorum. Şimdi ilk başta kendimi çevrim dışı yapmam lazım. Şu an kendimi çevrim dışı yaptım. Evet. Şimdi asıl sahne geliyor. İlk önce kendimi şimdi çevrim içi yaptım. Ve böyle rastgele bir kombin yapmam lazım. Ve yaptım. Şimdi bu nasıl bir şey? Oo, geldi, vallahi geldi. İyi. Yanlışlıkla yaptım derim ben de, ne yapayım? Özür özür. <laughs> İyi. Şu an <clears throat> ona bilinmedik emojiler atıyorum. Nerelisin? Neredeydin ben? Burada. Burada. Burada.
Ne demeye çalışıyorsun? Tamam. Sen çıktın diyeceğim. Öf, arkadaş istekleri geliyor ikide bir. Nerede? Oyundan çıktın diyeceğim. Sen çıktın. Sen çıktın. Göremedim diyeceğim bu kadar. Göremedim. Göremedim yazmışım yanlış. Göremedim. Seni. Seni. Aa, arkadaşlar. Hey. Ne yapıyorsun? Beni trollemeye çalışıyor. Allah Allah. Bu sefer farklı yerlere gidiyorum. Sensin çirkin. Çirkin tamam mı? Görürsün sen. Evet. Gel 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 gel. Arkadan kuzenlerimin bağırış sesleri geliyor. Özür dilerim. Ne koydun? Yüzünü mü değiştirdi o? Yüzünü mü değiştirdi o? Bak bak. Bir de beni trollemeye çalışıyor. Gel şuraya. Nereye girdi? Evet bir şey. Nerede o? Bir yere kaçtı. Çıktı mı yoksa? Belli oldu. Burada mı acaba? Çıktı. Anladım ben bunu. Çıktı kesin. Nerede? Heh, orada. Aha aha. Tamam tamam. Evet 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 evet. Ya üf. Zamanımdan da gidiyor. Bıktım. Koş koş koş. Orada orada orada. Hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Evet. Evet evet. Ay. Bir şey seçti orada. Ne? Işınlandı sanki. Heh, orada vallahi orada. Ne seçti? Şunu mu seçti? Heh, onu seçti. Yüzlerimiz aynı mı?
La gel. Gel. Gel şuraya. Seçti galiba. Evet, seçti. Gel. Gel şuraya. Ne seçti o? Bunu seçti. Eyvah. Yeşil mi? Bak seçtim. Ha, seçtim. Moda duruşu mu yapıyor? Dans ediyor, durun. Ay Allah, tenimizi değiştirmedik. Heh, tamam. İlk önce bu geliyor. O zaman biz de onun yaptığı dansı yapacağız. Gel şuraya. Bu değil mi? Heh, tamam o zaman. <laughs> Sıra bana gelince hallederiz. Ve dansı yapıyorum ama tenimizi değiştirmemişiz bir tek. Olsun. Onun dışındaki her şey aynı. Bir tek ten kötü. Ve o da bu dans et demeyi unuttum. Dans. Üf, demeyi unuttum. Şimdi hırsız. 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 <laughs> Hırsız. Şu an beni kopyaladım demeye çalışıyorum. Biz de atalım onların yaptıklarını. Hırsız. Neyse, çıkalım biz de o zaman. Evet, çıktık. Arkadaşlar, bu ne alaka? Şunu geç. Geçemedim. Heh. Arkadaşlar, en iyisi videoyu burada kapatalım. Çünkü yani video <laughs> 15 dakikaya falan ulaşmış gibi görünüyor. Ve şimdi ona gerçeği açıklıyorum. Troll. Ve video oyunu. Video oyunu. Troll. Video oyunu. Troll. Video oyunu. <laughs> Şu an o da şaşırdı. Hoşçakalın arkadaşlar.